Şampiyon.
Nasılsınız aşkım?
Sağ ol, ne yapıyorsun? Nasıl gittin bakayım? Maşallah, sizi tebrik ediyoruz.
Bir bekle Tuğrul.
Tekrar tebrikler. Şöyle geç.
Yani Bağcılar'ın farkını bütün milli takım gördü. Başkanım.
Evet. Öyle mi duruyor? Eğileyim değil mi?
Başkanım buradayız.
Evet, tebrik ediyorum. Madalyalar çok.
Şükür şükür. Madalyalarım
Efendim.
Cumhurbaşkanı'na getirebiliyor musun?
Davet etti bizi.
Yok yok, sen.
Ha, söylemiştik.
Hayır hayır, onu bizzat Cumhurbaşkanı'na söyle ama unutma. Madalya değil, sıralama mı?
Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Tokyo'da madalya hedef.
Azminizi kırmaz.
Yani. Farklı bir şey olmalı yani.
İşte güzel ve hemen kısa böyle. Yani hani bize daha iyi moral olur diye. Biz orada işte.
Ne zaman çağırdılar? Bağcılar Belediye'mizin bedensel engelli atletizm takımımız Avrupa Şampiyonası'nda göğsümüzü kabarttı. Ben öncelikle sporcularımızı tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Avrupa Şampiyonası'nda derece alan, şampiyon olan sporcularımız ara vermeden inşallah hızlı bir kamp sürecine girecekler. 2020 Tokyo Olimpiyatlarını da Eylül ayında inşallah ülkemizi temsil edecekler. Ben kendilerinden orada da madalya bekliyorum. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyorum. Onlara verilen imkanların, fırsatların ürüne dönüştüğünü görmekten de büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Onların başarısı aynı zamanda diğer engelli kardeşlerimiz için de bir rehabilitasyon durumunda. Onlar da kendilerine özendiriyorlar. Onlar gibi olmak istiyorlar ve bundan sonraki süreçte de bu başarıların neticesinde daha da çok Hamideler, Zübeydeler yetişeceğine ben inanıyorum. O açıdan da kendilerinde gurur duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum ve Tokyo Olimpiyatlarında kendilerine de başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Zübeyde Süpürgeci. Bağcılar Belediyesi'nin Tekerlekli Sandalye Atletizm Kulübü'nde milli sporcuyum. 9 yıldır bu sporu yapıyorum. Avrupa şampiyonu oldum bu yıl. Tekrarladım. Çok mutluyum. Bağcılar Belediyesi Lokman Çaycı'ya teşekkür ediyorum. Bakanlığımıza, antrenörüm Ömer Cantı'ya teşekkür ediyorum. Evet, şampiyona rekoru kırdım. Çok güzel bir çıkış yapıp bitirdim.
Orada İstiklal Marşımızı okuttuk. Çok mutluyum. Hedefimiz inşallah Tokyo Olimpiyatlarına gitmek. 15 Haziran'da gidip gitmeyeceğim belli olacak. İnşallah orada da ülkemi temsil ederim.
Ben Bağcılar Belediyesi Engelliler Spor Kulübü'nün milli sporcusuyum. Bu sene Avrupa'da üçüncü oldum. Bronz madalya aldım. Heyecanlıyız. Bize verilen emeklerin karşılığını veriyoruz. İnşallah daha iyilerini yapacağız. Daha iyileri için çalışacağız. Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Spor Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza ve bizi yetiştiren antrenörümüze çok teşekkür ediyoruz.
Peki
Mutluyuz. Orada bayrağımızı dalgalandırdığımız için, ülkemize bu gururu yaşattığımız için inşallah daha güzelleri için daha çok çalışacağız.
sıradaki hedef ne?
Dünya Şampiyonası inşallah. Önümüzdeki sene Dünya Şampiyonası için çalışacağız.
Doğan Gün, Bağcılar Belediyesi Engeller Milli Takım Sporcusu. 2008 yılından beri atletizm branşıyla ilgileniyorum. Dünya Avrupa şampiyonluk derecem var, Avrupa ikincilik derecem var ve dünya üçüncülük derecem var. 400 metre dünya üçüncüsü oldum. 2020 Tokyo Olimpiyat kotasını aldım. Bu yıl Polonya'da 100 metrede Avrupa ikincisi oldum. 400 metrede Avrupa ikincisi oldum. Tokyo öncesi iyi bir tecrübe oldu. İnşallah kürsüyü orada hedefliyorum, göreceğime inanıyorum.
Şöyle bir dizilelim abi, değil mi? Alper, Hasan da ortaya gel. Başkanımız, kulüp başkanı.
Buradayız efendim.
Yok, iyilik ki adamımız yok.
İşte bir ihtimal duruma göre bakacaklar, sıralamaya göre belki bir kontenjan gelebilir. Şu an
Zor branş dereceler çok yüksek başkanım. Başka geçen olmadı.
Sen ne yaptın? Boşa mı salladın?
Baş barajı geçen kişi benim erkeklerde. Barajı bile geçemiyoruz yani. Çok zor.